Asli katilim, katilim. Derinliklerde bir vurgun gibi. Ne umutları var ne de dönüşüm. Adım adım kısık bir ses, kesik bir nefes. Kulakların duymuyor. Gözler akışının son deminde. Ve sen ölmekle yaşamak arası bir yerde. Arafta, arafta. Bir yanın çırpınıp ümitlere sığınırken, bir yanında da kafanda bitirip her şeyi, sadece ölümü özlersin. Ah, aklımın gönlüme firarisi, beni iyi niyetimden vuran asli katilim. Süslediğin pembe hayallerimi gaflet uykusundan bam teline vurarak uyandırdın ya cennet gözlerimi. Şimdi gözyaşlarımın hesabını sorma bana. Kalbimin kanlı yası, kanlı yası. Düşlerimin geri gelmez dünlerini gözyaşlarımda sakladım. Sessiz kaldım, ıssız kaldım, sensiz kaldım da söyleyemedim kendime bile. Sen benim kurumayan gözlerimin kanlı yaşı. Sen nefretim, sen gurbetim, sen kendimle olan hesabım. Seni çaldığın şu hançeri yara kalbe gömüyorum. Ben mi? Ben bildiğin gibi, yani hiç iyi değilim. Gerçi sen onu da bilemeyecek kadar kör, nankördün, nankör.
Çığlık çığlığa bağıran iç sessizliğimin kanlı yası. Ömrümün kalan anlarını buz kesen yokluğunun sancısıyla son perdesinde kapattım üzerine ve oyun bitti. Hadi şimdi sen ağla. Sana da ancak bu yakışır. Gözlerimin hiç bitmeyecek kanlı yaşı. Söyle sana kefaretim ne? Yaktın böyle ihanetinle. Bir daha gitme, bitme demeyeceğim. Bir daha girme içeri. Yağmursuz çiçek büyümez artık. Karanlık yanlarını yarınlarınla al ve çek git. Çekil git. Adın mı? Adın unuttum seni kalacak. Gözlerimin kanlı yaşı. Adım mı? Adım unuttu beni kalacak. Kalbimin, kalbimin kanlı yası.